8 numaralı Rainy Night önde, bariyer dibinden 5 numaralı Really Thirsty geliyor. 8 numaralı Rainy Night önde direniyor ve yarışı da kazanıyor.
Outlaw Country'nin atakları var. No Deliberation önde. Outlaw Country geliyor. No Deliberation önde. Outlaw Country gelse de ikinci koşuyu 7 numaralı No Deliberation kazanıyor. En dış kulvardan 3 numaralı Payzan'ın atakları var ama liderlik 7 numaralı Wemby'de. Dışarıdan 3 numaralı Payzan geliyor. Wemby önde. Payzan geliyor. Wemby önde. 7 numaralı Wemby kazanıyor. Son 200'e doğru ortadan gelen 4 numaralı Beach Ready liderliği alıp farkı bir boya kadar çıkartıyor. Dışarıdan 8 numaralı Fish Mooney geliyor. 4 numaralı Beach Ready önde. Fish Mooney geliyor. Beach Ready kazanıyor. 4 numaralı My Lion farkı 2 boya kadar çıkartıyor. Ortadan 5 numaralı Rowtown'un en dıştan 2 numaralı Queen Macha'nın atakları var. 4 numaralı My Lion önde, dışından 5 numaralı Rowtown geliyor. My Lion önde, Rowtown geliyor. Rowtown My Lion'dan liderliği alıp kazanan isim oldu. 9 numaralı Oro Zimba dış kulvardan 8 numaralı Star Performance'ın daha geriden 4 numaralı Paralel'in atakları var ama son 200'ü de 2 boy farkla 9 numaralı Oro Zimba önde geçti. Paralel geliyor. Oro Zimba önde, Paralel geliyor. Oro Zimba kazanıyor.